Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünya? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünya? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, pelin